Hayır.
Hayır diyeceksiniz.
Evet.
Neden?
Ne olacak? Ne var ki Türkiye'de? Hükümet yerinde, Cumhurbaşkanı yerinde, her şey yerinde. Bu hayır, evet neye çıktı peki? Ne için? Kıçını doğrultusundan kendini sağlama çıkartmak. Başka hiçbir şey yok.
Ben hayırcıyım. Sebebi dikta istemiyorum. Evet, neden istemiyorum? Çünkü bir kişi de birikecek. Geleceğimiz ne olacağı belli değil. E, Türkiye konusunda sağlıklı bir şey yok. Suriyeli geldi doldu. Siz gibi güzel gençlerimiz çalışmıyor. Ve bunlar da bize derttir de. Eğitimde düzen yok. Öğretmen belli değil, öğrenci belli değil. Böyle bir sıkıntılar var.
Referanduma dair düşünceniz nedir? Evet mi, hayır mı, neden?
Vallahi hiçbir fikrim yok şu anda düşünmek, düşünmüyor, düşünüyorum hala. Araştırma yapıyorum. Şu maddeleri araştırıyorum yani. Maddeleri tam anlamıyla anlamış değiliz. Eğer e, anlarsam ona göre karar vereceğim.
Ben hayırcıyım. Yani hiçbir partiye mensup değilim. Ee, şu anda Türkiye'nin gidişatında endişe ediyorum. Gençlerimiz işsiz. Bir kere en büyük sorun, Türkiye'nin en büyük sorunlarından bir tanesi işsizlik. İkincisi ekonomimiz kötü vaziyette. Üçüncüsü Doğu'da, Avrupa'da dostumuz kalmadı. Sadece Müslüman ülkeler dostumuz. Geri kalan Almanya'ydı, ne bileyim Fransa'ydı, İngiltere'ydi, Amerika, Amerika bile bizi dışladı yani. Ve Türkiye bir iç savaşa gidiyor. Yani Orta Doğu'da bir bataklık. Ben öyle düşünüyorum. Gençlerimiz şehit oluyor. Analarımız ağlıyor. Ne bileyim yani e, eskiden mesela ben e, şu anda yetmiş dokuz yaşındayım. Aslen Eskişehirliyim ama Ankara'da büyüdüm. Yani derdik ki ordumuza güveniyoruz. Mecliste görmesek dahi ordumuz var diyorduk. Şimdi ordu da kalmadı. Bir FETÖ çıktı ortaya. E bu FETÖ'nün zaten geçmişte şeyi de belliydi yani ne olacağı. Yani okuyan kültürlü insanlar bunun FETÖ'nün geleceğini az çok tahmin ediyorlardı. E, iktidar onlarla el eleydi.
Neden? Nasıl söyleyeyim şimdi? <laughs> Vallahi huzurumuz için yani bir memleketimizin daha kalkınması için, huzurumuz için evet diyorum yani her zaman için.
Evet deyince huzur mu bulacağım? Ben hayır.
Düşünüyorsunuz?
Hayır diyorum.
Neden?
Herkesin fikri değişiktir. Herkes istediğini söyleyebilir.
Kızıyorum bazı şeylere. Hep kendilerini düşünüyorlar. Aslan gibi yavrular devrilip gidiyor, bir çaresini bile bulamadılar. Kendi dertlerindeler.
Ben hayır diyorum anne.
Herkesin fikrine şeyimiz vardır. Herkes ne isterse onu şey yapar.
Evet, evettir, evet.
Neden evet diyeceksiniz?
He?
Neden evet diyeceksiniz?
Nasıl? Evet, ben AK Parti'deyim. Evet diyeceğim. Evet, hayır demiyorum. Hayır diyen bizden değil. Tamam mı? Ha, sağ ol. Hadi buyur.
Tek adam olduğu için. Hayır. Koskoca seksen milyon bir tek adama verilir mi ya? Meclis ne olacak?
Hayır diyeceğim. E, vatan millet için hayır diyeceğim. Gerçekten e, evet demek bir kişiyi kurtarıyor beyefendinin dediği gibi. Hayır demek ülkeyi kurtaracak bence.
Hayır diyorum ben de. Çünkü bizim anayasaya ihtiyacımız yok. İyi politikacılara ihtiyacımız var. Zaten sorun anayasa sorunu değil. Bu bir emperyalizmin projesidir. Parçalanan bütün ülkelerde bunu kullanmışlardır. Irak öyledir, Suriye öyledir, İran'ı şey öyledir, işte Kaddafi öyle gitmiştir. Sıra bize geldi yani. Bu da başkanlık olunca çok daha kolay. Onun için istemiyor görünüyorlar ama aslında Avrupa Birliği de bunun arkasında, Amerika zaten arkasında. Onun için en kolay yol başkanlık. Zaten parçalanan bütün ülkelere bu yasaları çıkarttırmışlardır.